Ankara'da Koru Dil ve Konuşma Merkezi'ndeyiz. Yanımızda İlkay Dikmen Yetik var. Merhaba İlkay Hanım.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben yüksek lisansımı yurt dışında tamamladım. Yüksek lisansımı da Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Bozukluklarında tamamladım. Şu anda da hala doktora çalışmalarıma devam ediyorum orada. Bu koru merkezimizi de Aslan Şen Çetintaş, kendisi benim sınıf arkadaşımdır aynı zamanda. Onunla birlikte 1,5 sene önce kurduk. Şu an burada birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Konuşma bozuklukları dediğimizde akla ilk neler gelmeli?
Konuşma bozuklukları çok geniş bir alan ama bizim en çok çalıştığımız ve bize en çok başvurulan bozukluklar kekemelik dediğimiz bu kişilerin konuşurken takılmaları, zorlanmaları, sözcükleri çıkarmakta akıcılıklarının bozulması ya da gecikmiş konuşma dediğimiz belli bir yaşa gelmiş, özellikle 2 yaşını geçmiş ama hala 50 sözcüğün altında sözcüğü olan, jest mimikleri kullanmakta ısrar edip konuşmayı sözel olarak kullanmayan çocuklarımızla çok sık çalışıyoruz. Bunlara ek olarak artikülasyon bozukluğu dediğimiz harfleri yanlış söyleme ya da konuşması anlaşılmama, harflerin sözcükleri kendi içinde yer değiştirme gibi sıkıntılarla biz en çok çalışıyoruz. Ama bunun dışında otizm var, dudak damak yarıklıkları var, afazi dediğimiz birçok problemle çalışıyoruz.
Peki aileler hangi sınırda çocuklarının bu tarz bir bozukluğu olduğunu anlayabilir?
Şimdi bozukluğa göre çok değişiyor gerçekten ama özellikle gecikmiş konuşma dediğimizde az önce belirttiğim 2 yaşında ama hala 50 sözcüğün altında sözcüğü var. 3 yaşında cümleler kurmuyor, cümlelerle kendini ifade etmiyor, jest mimikleri kullanıyor ve çocuk yaşadığı problemden çok ciddi rahatsızlıklar yaşıyor. Özgüven problemi sıkıntısı yaşıyor, okulda akademik anlamda sıkıntı yaşıyor. Bu noktada hiç beklemeden, hiç beklemeden altını çiziyorum, mutlaka bir dil ve konuşma terapisine başvurmalılar.
Peki teşekkürler. Biz tedaviyle beraber devam ediyoruz. Aslan Hanım, şu anki tedavimizde ne tür uygulamalar yapıyoruz?
Şu anda gecikmiş dil konuşması olan küçük bir çocuğa adlandırma, sözcük dağarcığını genişletme çalışması yapacağız. Bunun için de ben meyve resimlerini kullanacağım şu anda. Bakabilirsin. Bu ne oğlum? Bir daha söyle sesli.
Muz.
Muz, evet bu.
Çilek.
Çilek, başka?
Kivi.
Evet, bu.
Elma.
Elma, bu.
Portakal.
Portakal, bu.
Üzüm.
Üzüm, bu da.
Limon.
Evet.